I love her, can't leave her. Forever I always need her.
Ben özledim galiba seni.
Ben özledim galiba seni. Bu yüzden bu kadar sitemlerim.
Ben de buralardan giderim eğer sen yoksan.
Ben de buralardan giderim eğer sen yoksan. Ne arar ne hatırlarım, öyle olsun istiyorsan.
Geri dönüş olsa kalp sana geri dönmez mi?
Geri dönüş olsa kalp sana geri dönmez mi?
Hadi gel bir kibrit çak şu kalbim alev alev yansın. Sana alev alev yansın, bana külleri kalsın.
Hadi gel bir kibrit çak şu kalbim alev alev yansın. Sana alev alev yansın, bana külleri kalsın.
Beni sevemedin ya, şu benim gibi saramadın ya.
Beni sevemedin ya, şu belimi saramadın ya. O zaman hayırlısı olsun hakkımızda. Git hadi burada durma, ama lütfen kapıyı vurma.
Geldi bu gece yıkılsın yoluna kul köle gönül kapılmış ağlarına.
Bu gece yıkılsın kul köle gönül kapılmış ağlarına. Beni tanırsın bir kere sevdim, yanarım aşkın adına.
Kapına geldim.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok yakışıklı oluyorsun bence.
Yani. Bir şey söyleyeyim mi? İlk abi gerçekten olmuş ya. Değil mi? <laughs> Bayağı olmuş yani.